1 Ağustos 1986 tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Psikologtur. 2013 yılında İstanbul Bilgi Üniversitesi İletişim Fakültesi'nin Halkla İlişkiler bölümünde lisans öğrenimini tamamlamıştır. 2011 yılında ise İstanbul Haliç Üniversitesi'nde psikoloji alanında yeniden lisans öğrenimi görmüştür. Bölümünü birincilikle tamamlayan Ezmeci ardından aynı kurumda klinik psikoloji üzerine yüksek lisansa başlamıştır. Yüksek lisansın ardından öğrenimine adli bilimler alanında doktora yapmak üzere devam etmiştir. Psikoloji alanında kaleme aldığı kitaplarla büyük beğeni toplayan uzman klinik psikolog Esra Ezmeci, ilk kitabını yayımladığı 2018 yılından bu yana çok satanlar listesindeki yerini koruyor. Ezmeci gündelik yaşam ve ilişkilere dair önemli çıkarımlarıyla birçok takipçisinin ve okurunun hayatına dokunmuştur. Bireysel danışmanlık, aile, ilişki, evlilik danışmanlıkları, ergen psikolojisi, bağımlılık tedavisi ve benzeri alanlarda önemli çalışmaları bulunan Ezmeci, özgün teknikleriyle alanının öne çıkan isimlerinden birisi olmuştur. Kararı Ben Veririm, Düştüğünde Kalkarsan Hayat Güzeldir ve Süt Lekesi Esra Ezmeci'nin yazdığı kitaplar arasındadır. Sosyal medyayı da aktif kullanan Esra Ezmeci'nin Instagram sayfasını 3,4 milyon kişi takip etmektedir. YouTube kanalı da bulunan Esra Ezmeci bu platformda da paylaşımlarda bulunmaktadır.